Bu seçimden beri üçüncü gelişimiz. Ee, son ayrılırken başkana demiştim ilk fırsatta geleceğim diye. Ee, bugün buğday mitinginin de olmasıyla beraber tüm günü bu tarafa planladık. Başkanımıza hayırlısı olsun demek için geldik. Girişten itibaren ilçemiz sağ olsun emeğin kentine hoş geldiniz diye karşılamışlar. Başkanın dediği gibi burası Çorlu'yla beraber sanayi açısından Tekirdağ'ın iki lokomotif ilçesinden bir tanesi. Ee, tabii aslında artık bir büyük mücadele var. Yani herkes alnının terinin karşılığını almanın peşinde. Bu enflasyonist politikalar seçimden önce yükselirken inadına faizi düşük tutup piyasada parayı bolartma toplumun yoksul kesimlerinden zengin kesimlerine büyük bir fon transferi yaptı. Şimdi kemer sıkma dönemine gelindi. Yine aynı kesimler zorlanıyor. O yüzden emekliler, emekçiler ve çiftçiler zor durumda. Geçtiğimiz süreçte önce emekli mitingi yaptık Ankara'da. Ardından bir çay mitingi yaptık. Bir buğday mitingi içinde büyük bir talep vardı aslında. Adana mitingi de otomatikman buğday mitingine dönüştü Adana'daki halk buluşması. Ama isyanın büyüğü tabii Trakya'da. Öyle olunca buraya gelip burada bir çiftçi mitingi, buğday mitingi yapmaya karar verdik. Ayın sonuna doğru eğer asgari ücrette bir iyileşme olmazsa o konuda da bir geçinemiyoruz mitingi yapmayı düşünüyoruz Kocaeli'nde. Tabii asgari ücretle ilgili şöyle bir sorun var. Alan için çok düşük, veren için çok yüksek bir noktaya geldi asgari. Küçük esnaf ve KOBİ'ler asgari ücreti vermekte zorlanıyorlar. Alanda geçinmekte zorlanıyor açlık sınırının altında. O yüzden bu hafta e, ekonomiden sorumlu arkadaşlarımız Ekonomi Bakanı'yla bir araya gelecek. Kamuoyunda zaman zaman efendim işte C H P AK Parti'ye ekonomide yardım mı edecek falan diye konuşmalar var. Dün de onu kesin bir dille yalanladık. Bizim yirmi iki yıllık enkazı kaldırmak için hiç sorumluluğumuz olmayan bir yükün altına girmek gibi bir niyetimiz yok. Ama bütün meselemiz krizin gerçek mağdurlarına sahip çıkmak. O yüzden de bir vergi reformu öneriyoruz. Yani emeklinin, çalışanın ve çiftçinin hakkını alabilmesi için bu yüzde altmış sekizlik dolaylı vergilerin ortadan kalkması lazım. Yerine gerçekten çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınca kazanmayanların da vergi yükünün altında ezilmeyeceği bir sisteme ihtiyaç var. yüzde altmış sekiz dolaylı vergi demek şu demek: Türkiye'de toplanan yüz liralık verginin altmış sekiz lirasında fabrikatörle fabrikanın bekçisi aynı vergiyi veriyor. Elektrikte, suda, telefonda, sütte, kıymada Yüzde yirmi bir çalışanların, hepinizin, hepimizin maaşlarından kesilen vergiler var. Yüzde on bir sadece kazanandan alınan vergi. Bu Amerika'da yüzde doksan ikiye sekiz. Yani yüzde doksan iki kazanan veriyor. Yüzde sekiz dolaylı vergiler. Yüzde dördü eyalet için, yüzde dördü de Birleşik Devletler için. Geri kalan yüzde doksan iki kazançtan doğrudan alınan vergi. Türkiye'de yüzde altmış sekiz. Yüzde altmış sekiz dolaylı verginin meselesi şu: adaletsiz vergi demek. Ee, vergi ahlakının ortadan kalkmış olması demek ülkede. Bu kadar çok nüfusun en çok kazanan yüzde beşlik kesimi varlıkların yarısına, yüzde yirmilik kesimi de varlıkların neredeyse yüzde seksenine sahipken verginin sadece yüzde onunu veriyorlar. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yok. Bununla ciddi şekilde mücadele etmek lazım. Bu hafta öyle bir girişimimiz olacak.